Aksiyon Beter Böcek YouTube'da her gün yeni bir macera. Oyun tutkusu bizi bir arada sarmalar, her an yeter. Gece gündüz izleyicilerle birlikte yol alırız. Mobil oyunlar, bilgisayar dünyası bizim her zaman izimizde. Burada yok yok, her türden oyuna dalmışız. Rekabet ve heyecan her adımda bize ait, izler bırakmışız izleyiciyle birlikte. Her seviye, her boss yeni.
Evet, yedi adet Mega Box ve kırk iki adet Star Drop'la birlikte bunları açacağız. üç ayrı hesabımızda yaklaşık yirmi tane ve yüz elliye yakın Star Drop açacağız. Evet, açmaya başlayalım. Evet. Oyuna eklenen yedi Mega Box ve Star Drop'u açacağız. üç ayrı hesabımızı açacağız ve yavaş yavaş açmaya başlayalım. Mega Box'ları en son açalım. Star Drop'larla başlayalım. Hızlı hızlı geçelim. Gizemli ve karakter. Ve hayır, baz. Evet evet karakter çıktı. Ben herhalde alt hesaplardan birindeyim. Ana hesap değilim çünkü bende vardı. Fark etmedi. Açalım. Hı. Bir tane bir bakalım gelecek mi? Ender. Hı. Hesabımıza oldukça değer katacak bu kadar Box ve Star Drop. Bende üç hesap var. Biri kızımın, biri eşimin, biri benim. Bunun üçünü de göstereceğim size. Destansı. Yine destansı. Ender. Destansı yine. Burada çok fazla şansımız olduğunu, evet, gizemli yine hangisi fazla şans olduğunu söylemez derken gizemli çıktı ve yine gizemli.
üç gizemli açtık. Efsanevi hala gelmedi. Evet. Bu hesaptaki sona erdi. Star Drop'lar Megabox açalım. üç düzgün bir şey çıkmayacak buradan. Geçelim. Evet, beş bakalım. Bir de yandı ve Lowry dört. Bir şey çıkmayacak. Geçelim. Hızlı hızlı geçiyorum ki daha hesap var. Şansımız olduğunu söyleyemeyeceğim bu hesapta. Geç. Evet. Bakalım kaçta yanacak. dörtte yandı. Barley. Kostüm geldi. Oo. Oo, Piper. Hem kostüm hem e, karakter çıktı burada. Ve bunda sona erdi. Evet, şu an eşimin hesabındayım. Evet, şimdi bir diğer hesabımıza girelim. Ve bunları da açmaya. Burada da Megabox'tan başlayalım. Evet, altı. Bakalım. Bakalım. Yanıyor. Yanıyor ve Pink. Kostümle başladık. Yanıyoruz ve ve Grey geldi. Yeni savaşçı Grey. Evet. Yandı. Mortis. Rozeti. Bir kutu daha. Bir nedir abi? Bir şu ne? Aç bakalım. dört yine. dört geldi. Ve son megabox diyoruz. Evet, son megabox'muş. Star Drop'lara geçelim. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı açıyorum. Evet, gizemli. Evet. Bir Star Drop'tan efsane bir şey yakalayamadık. Gelenler. Dansı bakalım. Gizemli. Bakalım bakalım. Devam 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 devam. Daha çok var. Bakacağız. Haydi. Tamam. Hesapta da şansımız yok. Haydi. Haydi haydi haydi. Efsanevi. Destansı. Eli verdi. Yine destansı. Devam ediyoruz. Süper Ender, Süper Ender, Ender, Süper Ender, gizemli. Evet. Efsanevi geldi. Efsanevi. Açıyoruz. Ve hiper şarj çıkıyor. İnanamıyorum. Polat tam da kızımın istediği hiper şarj çıktı. Ve on şeyde Star Drop'ta kızımın istediği hiper şarj çıktı. Ve kendi hesabıma, hesabıma geçiyorum. Evet. Bakalım. Burada da Megabox'la başlayalım. Şanssız bir baş. Yine şanssız. Bir tane kaldı. Kötü gidiyoruz. Kostüm geldi. Çok kötü.
Hadi bari bir taneden iyi bir şey çıkaydı da. Yok. Şey çıkartamadık. Ben Stardrop'tan devam edelim. <coughs> Evet, bir efsanevi de buraya verirse tadından yenmez. Devam ediyoruz. Haydi bir efsanevi. Haydi. Efsanevi bir karakter. Hadi bir efsanevi karakter. Karıştırıyorum, bakalım gelecek mi? Haydi. Senle bakalım. Sırt. Oo, çağırdık. Çok fazla çağırdık. Efsanevi geldi. Karakter bekliyoruz ve
Now, come on, let me show you how it's done.
<laughs> karakter geldi. Karakter geldi. Evet, Belle geldi. Çağırdık ve geldi gördünüz. Keşke efsanevi bir karakter çıkaraydık. Haydi bir efsanevi daha. Gizemli. Haydi efsanevi. Daha çağırmayalım. Şansımızı zorlamayalım istedim. Bir daha gelmeyecek. Daha fazla gelmeyecek. Evet. Devam. Destansı. Devam ediyoruz. Sonlara doğru. Sonlara doğru gelirken bakalım. Evet. Gizemli. Bir efsaneviye belki döner dedim ama dönmedi. Bitmek üzere. Kaç tane kaldığını görebilseydim iyi olacak. Hızlı açıyorum. Zaten alacağımızı aldık. Allah bereket versin deyip gideceğiz. Bitti. Evet. Hesapta bu kadar. Ee, daha fazla hesabım yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.